Evet arkadaşlar, teneffüs bitti. Artık ders zamanı diyoruz. Yeni konumuz neymiş? Ardışık sayılarmış. Şimdi yine aynı şekilde ben size soru üzerinden konuyu anlatacağım. Tamam mı arkadaşlar? Birinci sorumuzda başlayalım o halde. Ne demiş? X, Y, Z ardışık çift sayı. E buna göre demiş X küçüktür Y küçüktür Z ise bana bir denklem vermiş. üç y artı iki z eksi dört x yirmi ikiye eşitmiş, benden x istiyor. Şimdi ardışık çift sayı dediğimiz neymiş? Bir onu hatırlayalım. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ilerlemiyor muyum ben? E ikişer ikişer artarken ikişer ikişer ne oluyormuşum? Azalıyormuşum. O halde ikişer ikişer artarken ikişer ikişer azalıyorsam eğer bana şöyle bir ifade dese ardışık çift sayı. O halde benim buradaki sayılarımın aralarındaki fark iki değil mi? İkişer ikişer artıyorum bak. İkişer ikişer de ne oluyorum? Azalıyorum diyorum. O halde e, iki ve ikinin katlarından yürüyeceksin demiş bana aslında. E, x'im o zaman gelip ben buna iki n desem. E ne demiştik biz tek ve çift sayılarda? Çift bir sayıyla sen neyi çarparsan çarp çift olur demiştik. O zaman iki n benim için neyi ifade ediyor? Ardışık çift sayıyı ifade ediyor. E ikişer ikişer de azalıp arttığını söyledik. O zaman x n küçükmüş, sonra y büyükmüş. E y o zaman benden iki fazla, yani x'ten iki fazla iki n artı iki. E y de z'den küçükse e z de o zaman iki fazlası olacak, iki n artı dört. Bana bir tane denklem vermiş. Denklem vermişse eğer diyor ki aslında sana bunları yerine yazacaksın diyor. E yerine yazalım o zaman. Bak üç çarpı y değerim. Y değerim neydi? iki n artı iki idi. Ortada neyim var? Artı. E iki çarpı z demiş. Z değerime iki n artı dört dedim. Eksi dört parantezinde x. Yani iki n. Bu neye eşit? yirmi ikiye eşit arkadaşlar. O halde artık bak yerine koyma metodunu uyguladık. Ne yapacağız? Dağılma özelliğini kullanacağız. E dağılma özelliğinde üç çarpı iki n bana neyi verdi? altı n. üç çarpı iki artı altı artı iki çarpı iki n neyi verdi? dört n. iki çarpı dört artı sekiz. Eksi dört ile iki n'i de çarparsam eksi sekiz n eşittir yirmi iki diyorum. Artık bilinmeyenleri bir arada toplayıp veya çıkarıp ve sabit sayıları da bir arada toplayıp çıkarma işlemi yapmayacak mıyız? E yapacağız. altı n, dört n daha on n, on n'den sekiz n'i atarsam iki n kaldı. E altıda sekiz daha artı on dört. Başka bir sabit sayım yok çünkü.
E, eşittir yirmi iki dedim. Ben buradan neyi çekmem lazım? N lazım bana. O zaman artı on dördü ben karşıya atarsam eksi on dört olarak geçmez miyim? E, iki n'im eşittir o zaman yirmi ikiden on dört çıkarsa sekiz kalır. Bak n'i bulmana gerek yok aslında. Çünkü benden neyi istemiş? X'i istemiş. E, x değerim de neye eşit? iki n'e eşit. O halde x'im kaçmış? sekizmiş diyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Diğer sorumuza geçtiğimiz zaman bu soru anlaşıldıysa diğerine geçiyorum zaten. üç n artı dört ile dört n eksi iki ardışık yine ne demiş bana? Çift sayı demiş. Benden n'in alacağı değerler toplamını istiyor. O zaman n'in alacağı değerler toplamını istiyorsa eğer, demek ki n'in bir iki tane değeri var demektir veya daha fazla, onu da bilemeyiz. Ama bu tür, e, sorularda iki tane olabiliyor. Şimdi ben buradaki ifademi iki parçada anlatacağım size. Çünkü üç n artı dördün mü dört n eksi ikinin mi daha büyük bir sayı olduğunu bilmiyorum ben. O zaman biri diğerinden daha büyük olarak bakacağım ve sonrasında diğeri de diğerinden daha büyük olacak. E, ardışık çift sayıda aralarındaki farka ne demiştik biz? iki iki artarken iki iki azalacak. Bak dörtten ikiyi çıkarırsan iki kalır. altıdan dört çıkarırsan iki kalır. Mantık aynı. O zaman ilk başta büyük olan sayım üç n artı dört, küçük olan sayım da dört n eksi iki olsun. E, büyük olan sayımdan küçük olan sayımı çıkarırsam çift sayıysa bunlar aralarındaki fark ne olacak? iki olacak. Yani üç n artı dörtten neyi atacağım? dört n eksi ikiyi atacağım. Aralarındaki farkın ne olduğunu biliyorum. iki olduğunu biliyorum. Eksiyi şimdi dağıtacağız. Birinci sabit üç n artı dört. E, eksiyle çarparsam eksi dört n artı iki eşittir ikiyi vermez mi? Değil mi? Eksinin eksiyle çarpımının artı olduğunu biliyoruz. üç n'den dört n'e attım. Eksi n. dört, iki daha artı altı eşittir iki. Şimdi n'i istiyorum ben. Artı altıyı karşıya atsam eksi olarak geçmez mi? Eksi altı olarak. Bak eksi n eşittir iki eksi altıdan eksi dört. E, eksili iki ifadem var. Eksiler birbirini ne yapar karşılıklı? Artılamaz mı? N'in birinci ifadesini bulduk. dört. Şimdi bir diğer ifadem. Şimdi de diyorum ki dört n eksi iki olan sayım büyük olsun. üç n artı dördüm küçük olsun. E, büyük olan sayımdan küçük olan sayımı atarsam aradaki fark bana neyi verecek? Yine ikiyi vermesi gerekmez mi? Yani dört n eksi ikiden neyi atacağız dedik? üç n artı dördü, aradaki fark iki. Yine başa döndük. Dağılma özelliğini kullanacağız. dört n eksi iki sabit, eksiyi dağıtıyorum. Eksi üç n eksi dört eşittir iki. dört n'den üç n'i atarsam n kalır. iki n'den eksi dördü atarsam eksi altı eşittir iki.
Şimdi n'i yalnız bırakmam lazım. Yine aynı şekilde o zaman eksi altı karşıya nasıl geçer? Artı altı olarak geçmez mi arkadaşlar? E attım karşıya, artı altı olarak geçti. N değerim iki artı altıdan ne olur? sekiz olur. Benden neyi istemişti? N'in alacağı değerler toplamı. E, n'in bir dört değeri var, bir sekiz değeri var. O zaman dört ve sekizin toplamından n'in alacağı değer neymiş toplarsak? on iki imiş arkadaşlar. Tamam mıdır? Bir sonraki sorumuz, üçüncü sorumuza geçtik. Bu sefer ne demiş? X, Y, Z ardışık tek sayı demiş. E, X küçüktür, Y küçüktür, Z ise X eksi Y'nin parantez karesi artı Y eksi Z bölü Z eksi X. Şimdi şurayı siliyorum ve şuraya diyorum ki ardışık ne demiştik? Çift sayı demiştik. Bu sefer de tek sayı yazıyorum. Çünkü tek sayılarımız neydi ardışık şekilde? bir, üç, beş, yedi, ne oluyor? dokuz oluyor sonra. E yine bakıyorum ben ikişer ikişer artarken ikişer ikişer ne oluyorum? Azalıyorum. O zaman mantığım ardışık tek sayılarda da ne dedik? Artı iki olurken bir de eksi ikimiz var. Artı iki artıyorum ve ikişer ikişer azalıyorum. Ve şuraya da not olarak yaz, sonradan sileceğim. Ardışık bir de tam sayı deseydi. Bak ardışık tam sayı diyorsan sen oradaki ifadeni ayıramazsın. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde ilerleyecek. E nasıl nasıl ilerledim ben? Birer birer ilerlerken birer birer azalıyorum bak. O zaman ardışık tam sayılarda da aralarındaki fark olarak sorarsa bir artıyorum, e bir azalıyorum. Bunu da not edersen çok güzel olur. Şimdi sorumuza tekrar dönüyorum o halde. Sorumuza döndüğümüz zaman yine bana x küçüktür, y küçüktür, z gibi bir ifade kullanmış. O zaman şuraya geldim ben bir iki n'imi yazdım. iki n dediğim neydi? Çift değil mi? E bana ne demiş ardışık tek sayı demiş. O zaman ben buraya bir artı bir eklesem, e iki n çift bir sayı, artı bir eklersem tek olmaz mıyım? O zaman çift artı tek bana teki verir. Bak ne dedik? İkişer ikişer artıyor dedik. E, x y'den küçükse y daha büyük olacak. İkişer artırdım bak iki n artı üç oldu. E, z de y'den büyük. E, yine bir iki arttım. iki n artı beş oldu. Şimdi alıp ben bunu ne yapacağım? Denklemde yerine yazacağım. X'ten y'yi çıkaracaksın demiş. E, x olan ifadem iki n artı bir. Y'yi atacaksam y'yi eksiyle çarpılmış al bak. Ne olacak? Eksi iki n eksi üç. Bunun parantez karesi artı y'den z'ye atacaksın demiş. Yani iki n artı üçten neyi atacaksın demiş bize? iki n artı beşi atacaksın demiş. E, eksiyle çarpal. Eksi iki n eksi beş bölü Bak Z'den X'e at. Z değerimiz neydi? iki n artı beş eksi x'e eksiyle çarparsam eksi iki n eksi bir. Artık ne yapacağız? Düzenleyeceğiz. Bak artı iken eksi iken bunlar birbirini götürdü. Birden üçe atarsam eksi ikinin parantez karesi kalıyor bana. Artı yine artı iken eksi iken bunlar birbirini ne yaptı? Yine götürdü. Gitti gitti. E üçten beşe atarsam eksi iki kalır. E bölü bak artı iken eksi iken gitti gitti. beşten bir atarsam dört. Eksi ikinin parantez karesi demiş. Eksi bir sayının parantez karesi sana neyi verir? Artı ikiyi vermez mi? O zaman artı iki çarpı artı iki dört. E artı eksi iki demiş. Direkt eksi iki bölü dört desem dörtten iki çıktı. iki e bölü dört. Bunun her tarafını iki ile sadeleştirirsem bir bölü iki olmaz mıyım? Değil mi? Ama ben sana bir de diyorum ki bu soruyu ben böyle çözerim diyorum. Ama bir kolay mantığı da var sanki. Çünkü bana gelip böyle eşitlik verip bir tane yirmi ikili sayı yazmamış, denklem vermiş. Burada ben değer veremiyorum. Ama benim buradaki ifademde bir eşitliğimin karşısında değer yok. O yüzden buna sayı verebilirim bak. Ardışık tek sayı demiş bana bir de. Ben x'e bir desem, y'ye üç desem, z'ye beş desem. Bakalım ne olacak yine aynı şekilde. X'tan y'ye atacaksın demiş. E birden o zaman neye atacağım? üçe atacağım. Bunun karesi. Artı y'den z'ye atacaksın demiş. üçten beşe atacaksın demiş. Bunun kuvveti yok zaten. Bölü z'den de x'e atacaksın demiş. E z değerimiz neydi? beş yazdık. beşten de bire atacakmışız. E bir eksi üçün bir eksi üç neyi verdi? Eksi iki. Bunun parantez karesi artı. üçten beş çıkardım. Eksi iki bölü beşten bir çıktı dört. E yine ben neye döndüm? Buradaki kuralıma dönmedim mi? Değil mi? Bu tarz sorularda değer verebilirsin. Çünkü eşitliğin karşısında bir sayı değerin yok. Ama birinci örneğimizde mecburen denklemi düzenlemek zorundayız. Değer veremezsin. Çünkü x'in, y'nin, z'nin hangi sayılar olduğunu bilmiyorsun. Veya ikinci sorudaki gibi. Anlaşıldı mı? Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, ardışık sayılara kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki soru tipi daha anlatacağım. Sonrasında sonlu toplamlara yani ardışık sayıların kalan konusuna devam edeceğim, bilginiz olsun.
Bir, buradaki dördüncü sorumuzda ne demiş bize? Ardışık beş tam sayının toplamı yüz on ise benden neyi istiyor? Ortanca sayıyı istiyor arkadaşlar. beş tane tam sayı demiş. Tam sayı dediğimiz neydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani benim buradaki ifadelerim birer birer artarken birer birer azalmayacak mı? Değil mi? O halde ortanca sayıyı istiyorsa senden soru çok kolay demektir. Zaten ardışık beş tane tam sayı. Bak, sayılarının toplamı yüz on bölü, tamam mı arkadaşlar? Zaten beş adet vermiş. Tek sayı olarak vermişse ve tam sayı demişse işimiz çok kolay. Sayılarının toplamı bölü adet sayın. Bu sana neyi verecek? Ortanca sayını verecek. Bilgin olsun. E yüz on bölü beş tane de ortadaki sayımız neymiş? yirmi ikiymiş. E bir, iki, üç, dört, beş tane sayımız var. Ortadaki yirmi iki ise senden en büyük olan sayını isteseydi ardışık beş tane tam sayı demiş zaten. E birer birer artış miktarın olacaktı. Diğer sayın bir büyüğün yirmi üç, en büyüğün yirmi dört, birer birer azaltacağım. yirmi bir ve yirmi. En küçük sayın neymiş o halde? yirmiymiş. Ama benden ortanca sayıyı yani ortadakini istiyor diyoruz. Ve beşinci örneğimize geçtik. A bölü beş, B bölü A, A bölü üç sayıları küçükten büyüğe doğru, bak küçükten büyüğe doğru sıralanmış demiş. Ardışık tam sayılardır ve benden A artı B'yi istemiş. E, ardışık tam sayı dediğim birer birer artarken birer birer azalmıyor muydu? Yani A bölü beşe ben bir eklenmişim, B bölü A olmuşum. B bölü A'ya bir eklenmişim, A bölü üç olmuşum değil mi? O halde bak aynı bilinmeyenden yürüsem A bölü beşe ben bir buradan bir buradan eklesem yani iki eklense neye eşit olacak? En büyük sayına yani A bölü üçe eşit olacak diyoruz. Bak buradaki ifademi A bölü beşi attım karşıya. E, artı olan ifaden karşıya nasıl geçiyordu? Eksi olarak geçmiyor muydu? E, iki eşittir A bölü üç eksi A bölü beşi vermez mi? Neye döndüm? Payda eşitlemesine döndüm. Burayı beş ile burayı üç ile genişleteceksin demiş. E ne oldu buradan? iki eşittir beş çarpı A beş A eksi paydan artık ortak. beş çarpı üçten on beş. üç çarpı A da üç A'yı verdi. E sen beş A'dan üç A'ya atarsan kaç tane A olan ifaden kalır? iki A olan ifaden. Bölü on beş eşittir iki ise içler dışlar çarpımı. E on beş çarpı iki otuz eşittir iki A çarpı gizli birimiz vardı. iki A. E A'yı bulduk mu buradan? on beş her tarafı ikiye böldük. A'yı buldum bak. Yerine yazıyorum hemen. Geldim geldim.
Burada yerine yazdım. on beş bölü beş. E burası bana neyi verdi? üç. on beş yazdım. on beş bölü üç. Neyi verdi bana? beş. E ardışık tam sayı değil miydi bunlar? E üç, dört, beş şeklinde ilerlemeyecekler mi? O zaman ortadaki B bölü A olan ifademin de ne olduğunu biliyorum ben artık. dört olduğunu biliyorum. E alalım orayı şöyle bir. B bölü A olan ifadem dörde eşitse eğer. A'yı bulduk. B bölü on beş dedik. E eşittir dört değil mi? Bak B'yi bulabilirim ben artık. İçler dışlar çarpımı. E B eşittir on beş çarpı dörtten altmış mıymış? Benden A ve B'nin toplamını istiyor. E A on beş, B altmış. O zaman toplamı bana neyi verir? yetmiş beşi verir diyoruz. Burada ardışık sayılarının baş kısmını bitiriyorum. Sonradan neye geçeceğiz dedik? Sonlu toplamlara geçeceğiz dedik. Çünkü konumun devamı. Ama orada biraz formüllerimiz var. Kafanız karışmasın oradaki formüllerden. Zaten bildiğiniz formüller. Diğer derste görüşürüz arkadaşlar.